Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Ateş ve Su oynayacağız. Yanımda gülmekten ağlayan surat var. <laughs> Yanımda Emin var arkadaşlar. Emin'e video geldiği için şimdiden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ateş ve Su oynayacağız arkadaşlar. Cezalı. Ceza arkadaşlar, her ölüşte bir tokat. Her ölüşte bir tokat. Tamam mı?
Tamam olsun, tamam.
Tamam. Ben arkadaşlar.
Bir dakika, ben neyim bir dakika.
Bir dakika. İlk turu biz bir kere yaptık.
Tamam, ben ateşim.
Emin ateş. Ben de suyum.
Hadi bakayım.
Her ölüşte bir tokat.
Gel aynı anda gideceğiz. Hayır. <laughs> Aç şurayı.
Ha.
Aç. Bekle. Dur. <laughs> Hayır.
<laughs> Gel.
Hayır, 3 şey de bir değil mi? 3 ölmedi demedim mi?
Tamam hadi 3 3. Tamam hadi 3. 3 demedim. Şu arkadaşlar orası geliyor ekrana. Ben 3 demedim. Ceza arkadaşlar, her ölüşte bir tokat.
Ananı avradını.
Düzgün ayarla. Hadi. 1-1. 3 olan bir tokat yiyor. Şimdi çocukluğumla oynuyor bak, elerim seni. Aynı anda mı atlasak, ne yapsak? Ya hayır ya. Ayıp ya.
2.
Oğlum ölmemem lazım. Önden sen git. Bekle oğlum. Beni niye bekliyorsun? Gitsene. Aa adam adam. Ya hayır.
<laughs> Gel. Gel.
Bekle oğlum. Sıfırlandı mı şimdi? Yoksa?
Evet.
Tamam.
Bence acımadı.
Sert vursaydın kardeşim.
Ses çıktı güzel bir şekilde sadece.
Oğlum yıllardır oynamıyorum şimdi, ben ne yapayım?
Ben sanki her gün Ateş ve Su oynuyorum. Tam bilgisayardayım da.
Evet. Oynuyorsun oğlum. Ben biliyorum.
Oynamıyorum.
Yapacağım oğlum, bekle bekle.
Hadi. Aha.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Ben bayanım, sen bekleyecek.
Hadi.
Ben bayanım.
<laughs> Ne alaka? Mal geçiliyor zaten. <laughs> Oh be.
<laughs> Evet arkadaşlar, ikinci turu geçtik. Şey yap onu.
Zor da olsa geçtik.
Aynen. Yani Emin'i.
Hadi bakayım. Aa, en sevdiğim bölüm bura. Uçmalı kaçmalı.
Ha. Bu arada arkadaşlar ilk facecam'li video attığına şöyle bir 20 like Emin'e.
Aa, ilk mi?
Ha ilk. Al hadi.
Burayı bazı mallar yapamıyor biliyor musun?
Evet arkadaşlar burayı da Emin hadi. Bazı mallar. <laughs>
Neyse hadi gidelim.
Hadi. Hadi.
O elmas kaldı ama neyse benim hakkımda. Bundan sonra ayrılacak yollar şimdi. Biz seçeceğiz. Ne yapacağım biliyor musun? Mal hayır öyle değil. Şuna araya atacaksın.
Aa ben ateş sanıyorum kendimi.
Mal mısın? At onu, sen de aşağı beraber git onunla. Üstüne çık üstüne. Tamam. Takıldı oraya, takıldı galiba.
Bu ne?
Ha benim bura takılmış tamam. Tamam.
Elmaslayamadım.
Mal köşede durdun çünkü sen. Ha ne yapacağım biliyor musun? Şu mor şeye at. Bas oraya, basılı tut. Aa yok orada değilmiş pardon.
Salak mısın Cemile?
Hayır hayır. Dur dur.
Salak mısın Cemile?
Hayır zıplarken buraya
Salak mısın Cemile? Çok üzül.
çarpıyor bak. He lan doğru ben ateştim, kafam gitti. Bir daha bas oraya. Çık geriye. Lan bir an dedim.
Ben bir kere öldüm ben şu an Emin 0 kere.
Gel.
<laughs> Ben tokat yemeyeceğim.
Oh. Lan şurada kendimi şey sandım ya.
Yap.
Ne tarafa gidek?
Wouldn't it be nice to flip through online pages instead of endless scrolling?
Ne tarafa gidek lan?
Orta dümdüz dümdüz. Yukarı gidelim, en yukarı.
Dümdüz hadi bakayım. Hadi.
Aha. İşte.
İşte bu.
Kız halimle en önden gidiyorum ya.
Kızları.
Erkeğim arkadan geliyor.
Dur. Ne yapacaktık burada?
Burada ne yapacaktık biliyor musun?
Ha bak bekle. Sen çık, sen yukarı çık.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Gel çık oradan. Çık oradan.
At. At.
Aş yukarı git.
Ben gidiyorum.
Aha. Sen orada kal.
Gel abisi. Aferin.
Kolay arkadaşlar.
Allah ya.
İlk şeyde biraz zorlandık. Emin'in mallığından.
Aynen. Isınmayı da bilerek yaptım.
En yukarı, en yukarı.
Dümdüz yardırıyoruz. Aa. Bak benim suya düşme sakın orada. Oğlum çok karışık bura, biliyor musun?
Ya yok be.
Nasıl yapacağız şimdi?
Bakayım.
Aşağı falan atlama da ya sakın. Çıkamazsın sonra.
Sen o yeşilin oraya git bakayım.
Ha orada elmas var.
Hem git.
Nasıl lan?
2.
Sen gideceksin, ben anlamam. Ben niye risk atıyorum?
Ayağım çok kötü ya. Bir dakika o zaman. Salak, senin elmasın var. Ben niye gideyim?
Bana ne ya?
Ben gitmiyorum, bana ne?
Bir dakika şunu
Sen buradan geçebilir misin?
geçerim. Olmuyor.
Yok, şu an kaç oldu?
2 oldu.
Aynen, tamam. 3 oldu.
Bak durduk yere tokat yiyeceğiz ya.
Tamam bak, siktir et. Buraya boş ver. Bu map boş ver. Bekle bekle.
Tam buraya atlayalım.
Evet, buraya atlıyoruz.
Mal. Ya Fırat hiç mi İngilizcen yok senin?
Nereye basacağız? Evet.
Sağdan yardıralım. <laughs> Hayır.
Ne yapacağız?
Ya mal seni. Bir daha başlat. Retri, retri.
Bu mu? Ha.
Wouldn't it be nice to flip through online pages instead of endless scrolling?
Yeter. <laughs> Aşağı atlama. Lan. Tokat diyeceksin zaten, ben değilim. Hayır, karşı atladım. Bekle. Basılı tut ona. Şeye basılı tut. Ha ona yap. Dur. Ha, pardon pardon.
Salak, alttan gideceksin. Enayi ya, hiçbir şey bilmiyor.
Dur, dur şimdi nasıl olacaktı? Ben bunu atacağım, ne olacak? Sen...
Sen onu atacaksın ne olacak biliyor musun?
Ha tamam.
Ben bunu kırmızıya ittireceğim.
Bak. Hayır kırmızıya...
Kırmızıya ittireceğim. Hadi.
Tamam öyle. Hadi. Hadi aslanım. Tamam gidip aç orayı sen. He. Ha dur şunu.
Ben niye gitmiyorum lan?
Dur dur şunu iteyim.
Hı.
Hafifsin değil mi?
Ha? What? What?
Aç orayı. Hadi be. <laughs> Hadi görüşürüz. İyi.
Dakika kaç? Dakika 9.
Bölümde geçtik.
Ben buraları keserim.
Güzel.
8. 8. dakikadayız.
Oyunu bitireceğiz lan.
Tabi lan.
Oğlum sarıyor. Aa dur. Aa alamadım. <laughs> Alamadım ben.
Ha bekle.
Aldım. Allah aldım. Vallahi bastım, vallahi bastım. Geldim. Ne olacak şimdi? Senin açman gerekiyor orada bir şeyi. Ha.
Şimdi.
Ay son anda.
Bir kere daha şey yap ya.
Ah! Nerede durduğumu gördün mü?
Gördüm az bir şey.
Hadi lan. Sen yanacaksın burada var ya. Net yanacaksın. Ya mal basılı tut şuraya. Lan orada da tuş var. Ya. <laughs> Aç kapıyı aç. Kapıyı.
İbo kapıyı açın lan oğlum.
İbo kapıyı aç.
Tak. Aha.
Hadi hadi açın lan. Olmadı takılacağız ha.
Takılacağız lan.
Hadi açsana lan.
Hadi lan takla.
<laughs>
<laughs> Sağdan devam.
Wouldn't it be nice to flip through online pages instead of endless scrolling?
Ya yeter ya. Devam. Bura zor galiba. Bir dakika.
Ben ne yapacağım burada?
Bir dakika dur. Oyunu çözelim mi? Dur.
Sen git, sen git hadi.
Ha. Basılı tut oraya sen. Bekle. Bekle. Lan bekle, beni almadın.
Ben görünüşe bakırsa ben bir bok yapmayacağım.
Hayır yapacağım dur.
Aynen, sen o taşı ortaya getireceksin.
Oğlum bir şey yapmadım. Ha doğru.
Ortaya getireceksin, ben atlayayım. Ama burası benim için zor.
Ya kardeşim yapacaksın, ben anlamam. Nereye koyayım abisi?
Ortaya koy biraz abisi.
Al.
Koy.
Hadi. İşte bu.
Aa! Git sen bas bana.
Mal ne basacağım?
Ha sonra taşı götüreceksin.
Mal taşı nereye götürüyoruz geri zekalı?
Şu mora şey yapacaksın. Yukarı çıkacağız salak.
Tamam al çıkarız lan geri zekalı.
Nasıl çıkacağız Emin?
Taşa basarak. Yukarıdan da taşla çıkacağız. Ay şey mal normal çıkıyor buradan.
Aslında öyle de sen yeni bir fikir buldun.
Al bak. Böyle zaten salak. Orayla daha işimiz kalmadı bizim.
Bundan sonra pes atıyoruz ha.
Pes mi?
Ya da vola girek ya.
Ya ben Valorant... Aa dur. Bir dakika.
Hadi bekliyorum.
Mal hayır, beyazı almadan bitiremiyoruz.
Bitiriyoruz da.
Geri zekalı seni. Mal. Yeşile iteceksin. Bak orası açılacak, git al onu.
Oğlum be. Sarıyormuş lan oyun. Allah arkadaşlar sarıyormuş oyunu ya. Eskinin oyunu.
Arkadaşlar Emin'le daha çok videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın.
20 like.
20 like. Bak ayağım hala şeyde. Sargıda hala, ben hala size video çekiyorum.
Bekle bekle. Nerede? Oğlum ne yapıyorsun?
Verinsene.
Geri zekalı ya.
<laughs> Hadi hadi.
Mal nasıl olacak? Ya Fırat of.
Wouldn't it be nice to flip through online pages instead of endless scrolling?
5 oldu bak.
Buraları şu an editte kesmekten ben bıktım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu part 1'di. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like atmayı unutmayın. Part 2 son olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.